Tahsin,
Evet.
aynı istatistiklerde en başarılı yarışmacı sensin. Toplamda 15 tabak yapmışsın. 10'u başarılı olmuş, sadece 5'i başarısız olmuş. Yani her yaptığın 3 tabaktan ikisi takıma puan kazandırmış.
Bir geçen hafta çok modum düşüktü. Ona rağmen biraz enerjik olmaya çalıştım. Ama bu hafta da topladım.
Neden modun düşüktü?
Tunahan gittikten sonra böyle bir alışma süresi oldu bende. Yani böyle bayağı gırgır şamata yapıyordum çünkü onunla. O da beni enerji olarak yükseltiyordu. Ama bu hafta böyle biraz daha iyiyim. Hatta hafta başında da bir hediye yollamış bana.
Buraya mı yollamış?
Evet, buraya yollamış.
Var mı hediye buralarda mı?
Aa, bu ne ya?
Yani ne demeye çalışmış ben de pek anlamadım. Bunu yollamış şef. Yani küçük yazmış. <laughs> Yani yapmış yine Tunahanlığını. Yani umarım ima ettiği şey cenaze tarzı bir şey olmaz. <laughs>
Estağfurullah.
Onu soracağım. Bizde bu çiçekler düğüne veya cenazeye yollanır.
Yani düğün havasında geçer ki.
Açılışta gönderiyor.
Ha, evet, veya açılışa. Bu senin açılışın mı, düğünün mü yoksa cenazen mi bu hafta?
Ne açılış herhalde. Zaten güzel giden istatistikler var. Bunun üstüne katlaya katlaya giderim herhalde. Artık onu da temsil ediyorum. Burada da çalışayım şöyle. Böyle. Güzel gidiyor bence her şey.
Arkaya alalım o zaman onu. Orada dursun.
Tamam.
Azize.
Efendim şefim.
Zor bir hafta yaşadı.
Evet, stresli bir haftaydı.
Bayağı özellikle son oyunda diş hekimi en bir küçük rahatsızlık vardır yani. Ama genel olarak da bütün takım havasında üzüldük yani. Çok zorlamışı gördük yani.
Yani üzüldüğüm nokta şu oldu. Tabii ki seviyorum kendisini. Karşıma rakip kaptan seçip onun da gitmesi beni üzdü birazcık. Tabii ki herkes birinciliğe koşuyor. Herkesin bir amacı var burada. Ama işte böyle şeyler olunca biraz üzülüyorum. Onun da Allah yolunu bahtını açık etsin. İyi bir insan.
Aldın mı intikamını?
Yani sen acımadın gönderdin. Daha ilk gün gelen bir insana biraz acımalıydın gibisine. Sen bunu bana yaparsan o zaman ben de sende aynı şekilde ararım demiştim. Ama tam oldu bu sefer.
Adaletsizlik yapmamıştı ama. Yani gönderirken.
Hamza mı yapmadı?
Azize'yi, evet.
Azize.
Yani yine Azize de hani adaletsizlik yaptığını düşündüğünü sanmıyorum. Çünkü o gün Dilara vardı. Yani ekmekleri yaptı, o kadar sorumluluk aldı. Onu gönderip bici bici yapmadı diye Azize'yi göndermeseydi burada bence tabii ki yine yani herkesin adaleti kendi ama adaletli bir şekilde gönderdi Azize'yi.
Herkesin adaleti kendine göre dediğim gibi ama bilmiyorum. Ben karşıma onu seçtim. Gitti.
Herkes gidecek burada. Hiç kimse burada kalıcı değil. Her hafta bir kişi gidiyor. Bu hafta ben de gidebilirim. Hatta bana Tahsin dedi ki buraya kim geçerse gidiyor abla, dikkat et dedi. Ama ben bunu kırarım. Kendimden eminim. Bu hafta da kaptanla oynayacağım.
Kim geçti oraya gitti ya?
Görkem, Hamza.
İlk Görkem, Hamza.
İlk hafta o gitti, bu hafta Hamza gitti Ama başka geçen oldu mu bilmiyorum.
İbrahim.
İbrahim arkadaydı galiba.
İbrahim daha
İbrahim de Emre'nin yerindeydi.
Ama bölgesi orada yani. <laughs> Orta bölgesi.
Yani bir lokasyon olarak burası.
Bölgesel incelme yaşıyoruz.
Azize, sen takımdan memnun muydun geçen hafta?
Ben bir kaptanım. Pota oyununda da kalkıp dersem ki hepsine hayır ben sizden memnun değil. Ben bilmiyorum, kaptana yakışmayacak bir hareketti. Ama arada değiştirmek istediğim insanlar vardı tabii ki.
Ama artık bitti canım şu anda.
Bitti. O yüzden Tabii ki değiştirmek istediğim, eğer bugün de alırsam değil almak istiyorum.
Öyle bir takım yok, bir şey yok.
Renkler çok değişir.
Şefim ilk gün Azize abla demişti çok güveniyorum takıma. Siz demiştiniz hatta ben demiştim bu takımla hep yarışırım falan. Ben öyle hatırlıyorum.
Hayır ben yine şüphe etmedim ki hiçbirinizden.
Birileri değişecek diyorsun abla.
Ya şöyle renkler değişir veya görüşler değişir, hareketler değişir, fikirler değişir.
Çok politik konuşmaya başladın artık.
Konuşmalar değişir ama değişir, illaki bir şey değişir.